Merhaba Oğlak Burçları. Aralık 2025 sizin için sorumluluklar kadar gizli fırsatların da ön planda olacağı bir ay olacak. Gökyüzü sadece iş ve planları değil, aynı zamanda bilinçaltınızdaki stratejik fırsatları da açığa çıkarıyor. Videoyu sonuna kadar izlerseniz bu ay hangi beklenmedik gelişmelerin ve fırsatların hayatınıza dokunacağını görebilirsiniz. Beğenmeniz, paylaşmanız ve yorum bırakmanız çok güzel olur. Daha detaylı astrolojik rehberlik için Astrolog Özleyiş hesabından DM'den yazabilirsiniz. Şimdi Oğlak Burcu'nun detaylarına geçelim. Sevgili Oğlaklar, Aralık ayı sizin için sessiz sedasız devrim ve zirveye tırmanış dönemi. Ayın ilk yarısı bir miktar yorgunluk ve karmaşa getirse de ay ortasından itibaren Mars, Güneş ve Venüs'ün burcunuza geçmesiyle ipler tamamen sizin elinize geçecek. Yılı hem kişisel hem de kariyerde güçlü bir girişle kapatıyorsunuz. 15 Aralık'ta Mars, ardından 21 Aralık'ta Güneş ve 24 Aralık'ta Venüs sizin burcunuza geçiyor. Bu, yılın en güçlü kariyer, başarı ve kişisel liderlik dönemini başlatıyor. Cesaretiniz, kararlılığınız ve görünürlüğünüz tavan yapıyor. Yeniden yapılanma. Disiplinli ve hedef odaklı bir enerjiyle dolusunuz. Hayatınızı yeniden yapılandırabilir, daha düzenli ve disiplinli bir yaklaşımla büyük hedeflere ulaşabilirsiniz. Yılı hem kariyerde hem de özel hayatta aranan kişi olarak kapatacaksınız. Ruhsal temizlik 20 Aralık civarı. Ayın ilk yarısında geri planda kalan konular, bilinçaltı hassasiyetleri veya gizli kalmış meseleler gündeme gelebilir. 20 Aralık civarındaki yeni ay, ruhsal temizlik ve içsel bir başlangıç getiriyor. Kendi yolunuzu daha net görmek için iç dünyanıza odaklanın. Kariyer ve iş hayatı. Dolunay etkisi 5 Aralık civarı. İş hayatı, günlük rutinler ve sağlık evinizde gerçekleşen dolunay, iş düzeninizle ilgili önemli bir sonuçlanma veya kararı beraberinde getiriyor. Sağlıkla ilgili uzun süredir beklenen bir konu netleşebilir. Yeni bir rutin oluşturmanız gerekebilir. Mars gücü. Mars'ın burcunuza geçmesi 15 Aralık ile kariyerde stratejik adımlar atmak, alanınızda liderlik etmek ve terfiler için güçlü bir dönem başlıyor. Tembelliğin bittiği, icraatın başladığı bir ay. Planlı ve programlı hareket etmek size somut başarılar getirecek. Aşk ve ilişkiler. Venüs'ün burcunuza geçmesi 24 Aralık ile çekiciliğiniz artıyor ve ilişkilerde ciddiyet, sadakat ve kalıcılık temaları öne çıkıyor. Kendinizi daha iyi ifade ettiğiniz, daha çok sevildiğiniz bir süreç.